28 Ekim 2024. Hayırlısıyla burasını bitirdim. Brokolilere çeksem mi çekmesem mi diye düşündüm ama daha büyük boyda oldukları için daha güzel oldu. Bir ayar yaptım. Şuralarda biraz sert geldiğinden yer. Şurası da ilaçlama yoludu. Bıçakları öne doğru yatırdım. Şimdi daha güzel batıyor. Şimdi tekrar tekrar çiğneyip de yere oturtturmayayım diye. Bir dahakine isterse karnabaharlara biraz daha derin sürüm yaparız olmazsa. Kimi yerler güzel, geniş olan yerlerde otlara değmiyor. Kimi yerlerde batmadı. Mesela şurası. Yer sert geldiğinden biraz bıçak batmıyor. Çok da şey yaparsam bu sefer diğer tarafa batırıp mahsulü gömüyor. Genel olarak orta yerdeki otların çoğunu aldık. Çapacıya gerek kalmaz inşallah. Mahsullerin diplerini de doldurdu bir yandan. Şurada biraz sırt olduğundan burası eğimli geliyor. Sola çok batırıyor. Sağa havada gitti. O yüzden kimi yerlerde sıkıntı var. Kimi yerler ilaçlama yolu olduğundan oturuk zor batıyordu. İşte bu ayarda battı. Ama tekrar tekrar çiğnemeyeyim diye girmiyorum artık. Genel olarak bu şekilde. Burası ağacın altında olduğundan gelişemiyor. Bazı kesimler, gerçi bazı kesimler çok güzel. Kökünden de kaynaklı herhalde. Yerden de kaynaklı olabilir. Güneş ışığı en az alan yerler, gün ışığını. Herhalde oraları biraz gelişmesi durgun. Genel olarak tarlanın durumu iyi. Şu topalakların olduğu yere de biraz derin derin sürdüm. Bakalım. İnşallah kuruturuz.
Gelişmesi güzel olur. Şimdi buradan lahanaya geçeceğim. İnşallah lahanada da güzel bir sürüm yaparız. Topalak burada çok. Şurada mesela bazı derin sürdüğüm için tezek attığından böyle mahsulün üstünü kapatıyor. Tek tük de olsa var. İnşallah bunlar gelişir. <clears throat> Burası biraz da karanlığa kaldı. Dün gece yaptım. Bugün sabaha bıraksam işim olacakmış. <clears throat> Genel olarak durum bu şekilde. Şimdi lahanaya geçeceğiz. Ondan sonra görüşürüz. Allah'a emanet.